Fazla sıkı yapmıyorum canı yanmasın diye.
Ee, sorun değil.
Zümrüt ne işi var burada?
Asıl senin.
Yaşasın! Annem de bize sürpriz yapmış. Biz de babamla Zeyno ablaya sürpriz yaptık.
Öyle mi? Başka neler yaptınız Çınar'cığım?
Ben Zeyno ablayla uyudum. Babam bize kahvaltı hazırladı. Şimdi de oyun oynuyorduk. Sen kızmadın değil mi anne? Zeyno ablaya kızmazsın çünkü o hasta. Biz içeride Zeyno ablayla kule yaptık. Zeyno abla hiç devirmedi.
Çınar'cığım gidiyoruz. Sen kapının oraya çık, ben geliyorum.
Ama biz oyun...
Çınar. Kapının oraya çık dedim, geliyorum.
Çınar, istemiyorsan gitmek zorunda değilsin. Hem daha oyunumuzu bitirmedik.
Ben Çınar'ı almaya geldim. Oğlum olmadan da hiçbir yere gitmiyorum.
Hayat ne garip değil mi? Ben de günler önce size yemeğe geldiğimde aynı şeyi söylemiştim.
Bakın lütfen. Şu an yeri değil bunlar.
Ve sözümün arkasındayım.
Çınar hadi.
Zümrüt ne yapıyorsun?
Çınar'cığım. Ne yapmak istersin tatlım? Hı? Burada Zeynep ablanla mı kalmak istersin yoksa annenle eve mi dönmek istersin?
Zümrüt.
Aslan sen karışma. Çınar ne istediğini söyleyebilecek bir yaşta, öyle değil mi? Ne yapmak istersin tatlım?
Eve gidelim anne.
Tamam, gidelim.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hayır, nasıl yaparsın böyle bir şey? Ben anlamıyorum gerçekten.
Lütfen sakin olur musun? Bak eğer beni dinlersen.
Ne olacak? Bütün sinirim mi geçecek? Sana hak mı vereceğim? Neyi anlayacağım? Ha? Neyi? Zeynep denen o kadını daha evimize götürmeni mi? Yoksa Çınar'ı da alıp bütün geceyi beraber orada geçirmeniz mi? Benim elbiselerimi ona giydirmenden, bir anda doktor kesip pansuman yapmandan bahsetmiyorum bile. Aklıma geldikçe. Hay neyi anlayacağım ben?
Onu yolda gördüm. Bayılmak üzereydi. Ne yapsaydım Zümrüt? Alıp buraya mı getirseydim tekrar? O kadın dediğin Çınar'ın hayatını kurtardı. Ve o şekilde sayıklayınca...
Yeter. Bir kelime dahi etme. Etme çünkü sen o kadının neler çevirdiğini bilmiyorsun. Doğru. Oğlumuzun hayatını kurtardı. Bunun için ben de ona minnet duydum. Hatta onun için endişelendim bile. Ama sonra ne öğrendim biliyor musun? O kadın bize velayet davası açmış.
Ne?
Ya. Bilmiyordun değil mi? Bilmiyordun. O pansuman yaptığın, acısına, yarasına kıyamadığın Zeynep, senin yüzüne gülerken, masum rolleri oynayarak arkamızdan iş çevirip Çınar'ı almak için dava açmış bize.